Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda da Ayet-i Ali İmran suresinin yüz doksan beşinci ayetinden bir bölümü ele alarak bu ayetin toplum hayatımız hakkında önümüze koyduğu ibret tablosuna bir bakmaya çalışacağız. Şöyle buyuruluyor ayet-i kerimede: Erkek olsun, kadın olsun, sizden iyi bir iş yapanın emeğini ben asla boşa çıkarmam. Erkek olsun, kadın olsun. Sizden iyi bir iş yapanın emeğini ben asla boşa çıkarmam. Siz zaten birbirinizdensiniz. Evet değerli izleyiciler, daha başka ayet-i kerimelerde de zaman zaman vurgusu yapılan bir hususa bu ayet-i kerime de yine net bir şekilde işaret ediyor ve ödül konusunda erkek ile kadın arasında hiçbir fark gözetilmediğini belirtiyor. Bu belirtmeden sonra bir de siz zaten birbirinizdensiniz ifadesiyle de ayrı bir vurgu daha yapılıyor ve böylece erkek olsun kadın olsun hiç kimsenin birbirine karşı bir toplum içerisinde, insanlar içerisinde bir üstünlük iddiasında bulunamayacağı bir kere daha belirtilmiş oluyor. Gerçi böyle bir belirtme yapılmasaydı Kur'an'ın genel ifadelerinden de bunu çok rahatlıkla çıkarmamız mümkün olurdu. Çünkü Kur'an'ın ifadeleri ister ödül müjdelesin, ister tehdit içersin. Muhataplar arasında herhangi bir ayrım yapmıyor. Ama bununla da yetinmemiş Kur'an, bu ve daha benzer başka ayetlerde de herhangi bir tereddüde hiçbir mahal bırakmayacak şekilde erkek ve kadının ister ödülde ister cezada olsun bir farkı bulunmadığına açık bir şekilde bir daha belirtmiştir. Şimdi bu belirtmeyi dikkate alırken Kur'an'ın indiği şartları da göz önünde tutmakta fayda var. O günün toplumu kız çocuğu sahibi olan kimsenin toplum içine çıkamayacak bir utanç içerisinde bulunmasını netice veriyordu. Zaten kadın pek öyle insandan sayılır durumda değildi. Miras olarak devredilebiliyordu. Hatta bir kız çocuğu olduğu zaman bir, ondan bir baba şefkati görmek yerine onu insan içine çıkarmayacak bir utanç vesilesi haline gelebilirken böyle bir zamanda inen Kur'an ayetleri erkekle beraber kadın da muhataplar arasında aldığını ayrıca vurgulamıştır.
Yani bu şartlar, o günün şartları bugünkü gibi işte insan haklarının, kadın haklarının vurgulandığı, feminist hareketlerin cirit attığı bir ortam değildi. Böyle bir ortamda muhatap olarak kadını da ayrıca karşısına aldığını belirtmiş, birçok ayetinde belirtmiş. Hem ödülde hem de cezada onu erkekle eşit tuttuğunu Yüce Allah tekrar tekrar bize hatırlatmıştır. Bunun dışında mesela e, Muhammed Suresinin on dokuzuncu ayetinde Yüce Allah Peygamber Efendimiz'e istiğfar emri verirken, tabii onun şahsında bize de bu emir var. Hem kendi günahın için hem de mümin erkeklerle mümin kadınlar için Allah'tan af dile. Hem kendi günahın için hem de mümin erkeklerle mümin kadınlar için Allah'tan af dile buyururken yine böyle bir incelikle karşı karşıya bırakıyor bizi. Böylece bize hem dua ve istiğfarlarımızda, yani Rabbimize sunduğumuz en ince, en içten, en gizli dileklerimizde bile erkeğiyle kadınıyla bütün müminleri bu dileklerimize dahil etmemize ve kendimiz için ne istiyorsak Allah'tan da onlar hakkında, erkek ve kadın hepsi hakkında e, ayrı ayrıca bunları da belirtmek suretiyle istememizi bize öğütlüyor. Benzer bir vaka da Nuh suresinin yirmi sekizinci ayetinde geçiyor. Hazreti Nuh'un duası bize örnek olarak naklediliyor ve bu duada Hazreti Nuh beni, anne babama, mümin olarak evime girenleri ve mümin erkekleri ve mümin kadınları bağışla. Beni, anne babama, mümin olarak evime girenleri, mümin erkekleri ve mümin kadınları bağışla şeklindeki duasında da e, yine ayrıca belirtmek suretiyle kadın erkek bütün müminler hakkında hiçbir ayrım yapmadan Allah'ın rahmeti için talepte bulunma örneği önümüze bir peygamberden örnek olarak, numune olarak önümüze seriliyor. Tabi burada şunu da dikkate almak gerekir ki bu eşitlik ödülde olduğu gibi aynen hiçbir fark gözetmeksizin cezada da söz konusudur. Bir kadın mümin imanının ve işlediği güzelliklerin ödülünü erkekle tamamen eşit bir şekilde aldığı gibi bir kadın da yine bir kadın, kötülük işleyen bir kadın da işlediği kötülüğün katılı, e, karşılığını bir erkekle hiçbir fark gözetilmeksizin aynı şekilde alır.
Kur'an-ı Kerim yine birçok ayetinde mümin erkek ve mümin kadınlar beraber müjdelendiği gibi müşrik erkekler ve müşrik kadınlar, münafık erkekler ve münafık kadınlar da beraberce tehdit edilirler. Ve sonuçta Yüce Kitabımız erkekleri de kadınları da bu özelliklerine göre, yani iyilik ve kötülüklerine göre birbirine yakıştırır. Ve Nur Suresinin yirmi altıncı ayetinde şöyle buyurur. Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler kötü kadınlara. Temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara yaraşır. Evet. Yani e, ister yaratılışlarından gelen özellikler sebebiyle olsun, ister toplumda geleneklerin doğurduğu bir takım e, durumlar sebebiyle olsun, erkekler, kadınlar farklı görevler üstlenmiş olabilirler. Farklı rollere e, yerine getiriyor olabilirler. Ancak bu farklılıklar birbirlerine göre bir üstünlük veya aşağılık sebebi değildir ve bunu Kur'an-ı Kerim çok açık bir şekilde vurguluyor. Vurguladığı gibi bir başka ayette Hucurat Suresinin on üçüncü ayetinde de asıl üstünlüğün nerede olduğunu bize açık şekilde bildiriyor. Yani erkek veya kadın olmak veya başka toplum içerisindeki mevki sahibi e, olmakla olmamak arasında bir üstünlük farkı yok. Peki üstünlük nerede? İşte ayet bize belirtiyor bunu ve takva olarak bildiriyor. Ve diyor ki, ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Sonra da birbirinizi tanıyasınız diye sizi milletlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, en ziyade takva sahibiniz, sahibi olanınızdır. Allah katında en değerli olanınız, en ziyade takva sahibi olanınızdır. Allah ise her şeyi bilir, her şeyden haberdardır. Şimdi bakın bu ayet-i kerimin de başı, biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık buyurmak suretiyle netice itibariyle her birimizin yine eşit şekilde bir erkek ve bir kadına dayandığını, yine o daha evvel konumuz olan Ali İmran Suresinin ayetinde geçtiği gibi siz zaten birbirinizdensiniz vurgusu burada da yapılıyor. Yapıldıktan sonra da asıl üstünlük ölçüsü veriliyor değerli izleyiciler. O da takva. Yani Allah'ın buyruk ve yasaklarına riayet etme konusundaki duyarlılığımız ve böylece kendi davranışlarımızın bize uğratacağı sonuçlardan sakınma konusundaki duyarlılığımız. Bu konuda kim daha fazla duyarlılık sahibi ise, kim daha fazla takva sahibi ise diğerinden Allah katında daha üstün demektir ki bu da kıyamet gününde ortaya çıkacak değerli izleyiciler. Orada takvaca daha üstün olan köle, kendisinden takvaca daha geride olan hükümdarın önünde, üzerinde bulunacak. Takvaca daha ileride olan bir kadın da takvaca kendisinden daha geride olan bir erkeğin üzerinde bulunacak ve Allah'ın, Yüce Allah'ın yaptığı bu derecelendirme karşısında da hiçbir kimsenin hiçbir itirazı olmayacaktır değerli izleyiciler. Evet, Ali İmran Suresinin yüz doksan beşinci ayetinin önümüze koyduğu ibret derslerinden bir tanesi de bu değerli izleyiciler. Bir sonraki ayetler ve ibretler programımızda da daha başka bir ayete yine ibret gözüyle bakmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.